Çok pozitif bir yönelimimiz olabilir. Ve pozitif kişi, olay ya da durumları kendimize çekeriz. Veya negatif yönelimli ve kızgın olabiliriz. Bu durumda da olumsuz kişi ya da koşulları kendimize çekeriz. Bilinçli veya bilinçsiz, aklınızda tuttuğunuz, sizi etkileyen düşüncelerden kurtulun. Asıl zorluk budur.
Sırra dikkatli baktığınızda, yani düşüncenin gücüne, günlük hayatımızda, her an etrafımızda, tek yapmamız gereken gözlerimizi açıp bakmak.
Çevrenizde çekim yasasının kanıtlarını görürsünüz. En çok hasta olan hastalıktan en çok bahsedendir. Bolluktan en çok bahseden bolluk içindedir. Çekim yasası her yerde aşikardır. Eğer ne olduğunu anlarsanız. Siz bir mıknatıssınız. Düşünceleri, insanları, olayları, hayatları kendinize çekersiniz. Yaşadığınız her olayı bu güçlü çekim yasasıyla kendinize çekersiniz.